Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir haftadır kendimi iyi hissetmiyordum. Böyle hafif grip belirtisi vardı. Aynı iş yerinde çalıştığım arkadaşımın bir tanesinin test sonucunu pozitif olduğunu öğrenince kendimden şüphelendim. Ben de gittim, test yaptırdım ve dün yaptırmış olduğum testin sonucu bugün pozitif olarak çıktı. Normalde hafif grip belirtisi vardı arkadaşlar. Böyle eklem ağrısı, baş ağrısı, yalnız baş ağrısı gözlerin yerinden çıkacak gibi ağrıyordu. Daha sonrasında böyle bir gece ansızın sırt ağrısı başladı sabaha kadar ama müthiş bir ağrıydı. Ben zannettim herhalde üşüttüm çünkü bir gece öncesi üzerim açık uyudum zannettim. Daha sonrasında koku kaybı, hafif tat kaybı başladı. Burun deliklerim açık olmasına rağmen, nefes almama rağmen koku alamıyordum. Hiçbir koku hissetmiyordum. Daha sonrasında da işte yavaş yavaş boğazımın yandığını hissettim. Allah'a çok şükür işte bugün tahminim işte 7. 8. gün işte o ilk belirtiden bu tarafa. Bugün itibariyle filyasyon ekipleri geldi. Allah razı olsun. Allah devletimize de zeval vermesin. Hemen ilaç tedavisine başlandı. İşte sabah aldım o ilaçları. Şu an biraz iyiyim. Allah'a çok şükür bu hastalığı da evde yeneceğime inanıyorum. Evde atlatacağıma inanıyorum. Sizlerden de ricam maske, mesafe, temizlik kurallarına uyun arkadaşlar. Maskesiz kesinlikle dolaşmayın. Bana bir şey olmaz algısına kapılmayın. Ben de kendime çok dikkat eden biriydim ama bir anlık maskeyi takmadığıma zannediyorum. Takmadığım anda aldığımı zannediyorum. Allah yardımcımız olsun. İnşallah bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatacağıma inanıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrar diyorum, maske, mesafe, temizlik kurallarına uyun arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.